Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de beşinci testimizin çözümlerini yapacağız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Konumuz rasyonel sayılar. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Olduğuna göre kare artı üçgen artı daire kaçtır demiş. Burada şunu açıklayalım. Ondan sonra bu sorunun çözümünü yapalım. Hem öğrenelim hem de sorularımızı çözelim. Eksi a bölü b şeklinde verilen bir rasyonel sayıyı biz istersek eksi a bölü b ya da a bölü eksi b şeklinde yazabiliriz. Buradan yola çıkarak eksi üç bölü dört eşittir üç bölü karede kare yerine eksi dört yazarsak bu eşitlik sağlanacaktır. Eksi beş bölü altı eşittir üçgen bölü altı da ise üçgen yerine eksi beş yazarsak bu eşitlik sağlanacaktır. Eksi bir bölü eksi yedi eşittir daire bölü yedi de bakın eksinin eksiye bölümü artı olduğu için eşiti de artı olacaktır. Yani pozitif olacaktır. Dolayısıyla biz daire yerine bir yazarsak bu eşitlik sağlanacaktır. Yani şu eksinin eksiye bölümü artı olduğu için bir bölü yediye eşit olacaktır. Buradan karemiz eksi dört, üçgenimiz eksi beş, dairemiz de artı bir bulunur. Bunların toplamı da eksi dört ile eksi beşi topla eksi dokuz. Eksi dokuz ile de artı biri toplarsak dokuzdan biri çıkar sekiz, dokuzun işaretini yaz eksi sekiz olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneği olur. İkinci sorumuz yukarıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası dört eş parçaya, bir ile iki arası üç eş parçaya, iki ile üç arası iki eş parçaya ve üç ile dört arası beş eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş. Şimdi çocuklar bakın burada K'yı, L'yi, M'yi ve N'yi biz bulalım. K sıfır ile birin arasında. sıfır ile birin arası kaç eş parçaya bölünmüş? dört eş parçaya bölünmüş. O zaman paydaya dört yazacağız. Peki sıfırdan itibaren kaç birim gelinmiş K noktası için? üç birim gelinmiş. Paya da üç yazacağız. Demek ki K üç bölü dördü ifade ediyormuş. L için ise bir ile ikinin arası kaç parçaya bölünmüş ona bakacağız. üç parçaya bölünmüş. Demek ki paydamız üç olacak. Payımız kaç olacak? Payımız da çocuklar burada bir tamdan sonra bakın bir tamdan sonra bir birim gelinmiş. Tam kısmına bir, paya da bir yazacağız. Yani L'de bir tam bir bölü üç olarak yazılacak. M'yi bulmak için ise iki ile üçün arasını iki parçaya bölünmüş. Paydamız iki olacak. Sıfırdan iki tam geldikten sonra iki parçanın da bir parçasını gelmiş. Tam kısmına iki, paya da bir yazacağız. N noktasının hangi sayıyı temsil ettiğini bulmak için ise üç ile dördün arasını kaç eş parçaya bölmüş? beş eş parçaya bölmüş. Paydamız beş olacak. Sıfırdan itibaren kaç tam gelinmiş? üç tam gelinmiş. Tam kısmına üç. Pay kısmına da üçten sonra bir, iki parça gelindiği için iki, beşe bölünen birimlerden iki birim gelindiği için paya da iki yazacağız. Burada K üç bölü dört hangisi yanlıştır demişti. K üç bölü dört D doğru. L bir tam bir bölü üç. Evet, C de doğru. M iki tam bir bölü iki. Evet, M'yi yanlış yapmış. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuz eksi altmış bir bölü otuz rasyonel sayısından büyük olan en küçük tam sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle biz hangi tam sayı bundan büyüktür bulmak için bu kesri tam sayılı kesir yapacağız. Yani altmış biri otuza böleceğiz çocuklar. Eksi altmış biri otuza da bölsek olur. Sonuç eksi çıkacaktır. iki kere var. iki kere otuz altmış. Sonuçta ne olacaktır? bir kalacaktır. Yani biz eksi altmış bir bölü otuzu eksi iki tam bir bölü otuz olarak yazabiliriz. Şimdi sayı doğrusunda bu sayı eksi iki tam bir bölü otuz eksi ikiden sola doğru gidilince olacaktır. Yani şurada sıfır, burada eksi bir, burada eksi iki. Eksi iki tam bir bölü otuz da eksi ikiyi geçmiş eksi iki tam bir bölü otuz olarak bu noktada bulunacaktır. Dolayısıyla eksi otuzdan büyük olan tam sayı, en küçük tam sayı eksi ikidir. Biliyorsunuz negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçülürler. Sıfıra yaklaştıkça da büyürler. Burada eksi iki tam bir bölü otuzdan büyük olan en küçük tam sayı eksi ikidir. Cevabımız da C seçeneği olur. Dördüncü sorumuz yukarıdaki sayı doğrusunda eksi iki ile bir arası dokuz eş parçaya ayrılmış. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen sayılar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir demiş. Şimdi bakın burada eksi iki ile bir arası dokuz eş parçaya ayrılmış. Biz öncelikle eksi iki ile bir arasında kaç tane sayı var onu bulacağız. Eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir var. Bakın burada üç aralık var çocuklar. üç tane aralık oluşturulmuş. dokuz eş parçaya bölündüğü için dokuzu üçe böleceğiz. üç. Ne demektir bu? üç parçadan sonra bir tam sayı geliyor demektir. Yani önce tam sayıların yerlerini tespit edeceğiz. Eksi ikiden bir, iki, üç parça geleceğiz. Buraya eksi bir yazacağız. bir, iki, üç parça geleceğiz. Buraya sıfır yazacağız. bir, iki, üç parçada bakın burada bir olarak yazılmış. Tam sayıların yerlerini tespit ettikten sonra A ve B sayılarını da artık bulabiliriz. Şimdi bakın burada Eksi iki ile eksi birin arasında A kaç parçaya bölünmüş? üç parçaya bölünmüş. Paydamız üç olacak. Peki sonra ne olmuş? Sıfırdan eksi bir tam gelinmiş. Eksi bir tam, tam kısma yazılacak. Pay kısmına da bir parça, bakın eksi birden bir parça gelindiği için üç parçadan birine gelindiği için bir yazılacak. Yani A eksi bir tam bir bölü üç olacak. B ise yine sıfır ile birin arası üç parçaya bölünmüş. Paydamız üç olacak. Sıfırdan başlayarak bu parçalardan iki parça gelindiği için payda iki olacak. Dolayısıyla A eksi bir tam bir bölü üç, B de iki bölü üç olacak. Cevabımız da B seçeneği olur. Beşinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Evet, bir tarafta kesir halinde, bir tarafta ondalık gösterim halinde vermiş sayıları. A seçeneğinde eksi bir bölü ikiyi, bakın eksi bir bölü ikiyi paydasını on yapabilmek için beş ile genişletiriz. Eksi beş bölü on olur. Paydası on olduğu için eksi sıfır tam onda beş şeklinde ondalık gösterime çevirebiliriz. Burada eksi sıfır tam onda ikiye eşit olmadığını görürüz. Yani bu yanlıştır. B seçeneğinde yine paydasını yüz yapabilmek için kesri dört ile genişletiriz. dört ile genişlettiğimizde ne olur? yetmiş iki ile dördü çarptığımızda yüz kırk dört, iki yüz seksen sekiz bölü dört ile de yirmi beş çarparız, yüz olur. Paydamız yüz olduktan sonra eksi, çocuklar bakın bu iki yüz seksen sekizi yazarım. Paydamızda da iki tane sıfır olduğu için virgülden sonra iki basamak olacak şekilde virgülü koyarım. Yani eksi iki tam yüzde seksen sekize eşittir. O da zaten öyle demiş, bakın burada eşittir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız B seçeneği olur. C seçeneğini de yapalım. Sonrasında D seçeneğini de siz deneyebilirsiniz. Yine burada iki ile genişlettiğimizde eksi on altı bölü on olur. Bunu da ondalık gösterime çevirirsek eksi on altı yazarız. onun bir sıfır olduğu için virgülden sonra bir basamak gelecek şekilde virgül koyarız. Eksi bir tam onda altı olarak buluruz. Bakın burada eksi sıfır tam yüzde on altı demiş. Bu da yanlıştır. Yani burada cevabımız B seçeneği olur. Altıncı sorumuz on üç bölü dokuz rasyonel sayısının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın burada paydamızı on, yüz, bin yapamadığımıza göre genişleterek veya sadeleştirerek payı paydaya bölerek ondalık gösterime çeviriyoruz. Yani on üçü dokuza böleceğiz. on üçün içerisinde dokuz bir kere var. bir kere dokuz dokuz, dört kaldı. Buraya bir virgül koyuyorum, devam ettiriyorum. Buraya da bir sıfır koyuyorum. kırkın içinde dokuz dört kere var. dört kere dokuz otuz altı. Yine dört kaldı. İstediğim kadar devam ettirebilirim artık. Buraya bir sıfır koyuyorum. kırkta dokuz yine dört kere var. Yine otuz altı eder. Yine dört kaldı. Bu şekilde dört, dört şeklinde gidecektir. Bunu da biz bir tam onda dört yazarız dördü. Üstüne devir işareti yaparak E, karşılığını ondalık gösterimini bir tam onda dört dört devirli şeklinde buluruz. Cevabımız da D seçeneği olur. Evet, bakalım yedinci sorumuz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Eksi iki tam bir bölü üçün toplamaya göre tersi yedi bölü üçtür. Şimdi çocuklar, toplamaya göre tersinde ne oluyordu? İşaret değiştiriyordu sayımız. Eksi iki tam bir bölü üçü biz ne yapacağız? Önce bileşik kesire çevireceğiz. Bakın bu bileşik kesir yedi bölü üç. Eksi iki tam bir bölü üç yerine iki kere üç altı, altı bir daha yedi. Eksi yedi bölü üç yazacağız. Eksi yedi bölü üçün toplama işlemine göre tersi artı yedi bölü üçtür. Dolayısıyla birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademizde eksi üç tam bir bölü ikinin çarpmaya göre tersi iki bölü yedidir. Yine eksi üç tam bir bölü ikiyi bileşik kesire çevirelim. Eksi üç tam bir bölü iki yerine üç kere iki altı, bir daha yedi. Eksi yedi bölü iki olacak şekilde yazalım. Şimdi burada işaret değiştirmeyecek. Bakın çarpmaya göre tersinde işaretleri değişmiyor. İşaret aynı kalacak. Ancak pay ve payda yer değiştirecek. Eksi iki bölü yedidir çarpmaya göre tersi eksi yedi bölü ikinin. Burada iki bölü yedidir demiş, işaretini de değiştirmiş. Bu ifade yanlıştır. Üçüncü ifadede toplamaya göre tersi iki tam, eksi iki tam iki bölü üç olan rasyonel sayının çarpmaya göre tersi üç bölü sekizdir demiş. Şimdi burada hemen toplamaya göre tersi, bunu bileşik kesire çevirelim hemen. altı, sekiz. Eksi sekiz bölü üçün toplamaya göre tersi eksi sekiz bölü üç olan rasyonel sayı nedir? Ne olabilir? Tabii ki artı sekiz bölü üç olabilir. İşte bu sayının çarpmaya göre tersini bize üç bölü sekizdir demiş. Çarpmaya göre tersi sekiz bölü üçün payı ve paydasını yer değiştirmişidir. Dolayısıyla üç bölü sekiz olarak bulunur. Bu ifade de doğrudur. bir ve üçüncü ifadeler doğrudur. Cevabımız da C seçeneği olur. sekizinci sorumuz eksi yedi bölü üç ile yedi bölü iki rasyonel sayılar arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi biz buraya bir sayı doğrusu çizelim. Daha iyi anlamanız için. Sonrasında da tam sayıları yerleştirelim. Şimdi çocuklar eksi yedi bölü üç ne demek? yediyi üçe böldüğümüzde iki kere var, altı, bir kalır. Yani tam sayılı kesir yazarsak bakın eksi iki tam bir bölü üçe eşittir. Yani bizim sayımız eksi yedi bölü üç eksi iki tam bir bölü üç olarak sayı doğrusunda burada yerini alır. yedi bölü ikide yediyi yine ikiye bölelim bu sefer de. üç kere var. üç kere iki altı, bir kaldı. üç tam bir bölü iki olarak yazılabilir. Tam sayılı kesir olarak yazacağız. Bakın buraya. üç tam bir bölü ikidir. Sorumuza göre burası eksi yedi bölü üç, Burası da yedi bölü ikinin yeridir. Sayı doğrusundaki yeridir. Peki arada kaç tane tam sayı vardır? Bakın üç tamdan sonra gelmiş bir bölü iki. Yani üç buçuktur bu. Dolayısıyla şurada bir üç olacak. üçten önce iki olacak. ikiden önce bir olacak. Tam ortada sıfır olacak. Yine burada da eksi iki tam bir bölü üç eksi ikiyi geçmiş sıfıra daha uzak noktadadır. Burası da eksi ikiye eşit olacak. Burada da eksi bir yerini alacak. İşte bunların arasında iki, dört, altı tane ne var? Ee, tam sayı var. Bunların toplamını sormuş. Bunları sayı doğrusunda şu şekilde toplayabiliriz. Bakın şunu hemen şöyle yapalım. Çocuklar eksi iki ile artı ikinin toplamı sıfır. Eksi bir ile artı birin toplamı da sıfırdır. Bunlar toplandıklarında sıfır olurlar. Birbirinin toplamına, toplama işlemine göre tersidirler. Sadece sıfır ile üçün toplamı kalır. Dolayısıyla toplamları da üç olur. Cevabımız D seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi sıfır tam yüzde altmış dörde eşit değildir? Evet, onu dört gösterime çevirelim. Bunu dört ile genişletelim. dört ile genişlettiğimizde ne olacaktır? dört çarpı on beş altmış, dört kere yirmi beş yüz. Yani bu A seçeneğindeki sayı sıfır tam yüzde altmış olur. E zaten sıfır tam yüzde altmış dörde eşit olmayanı arıyorduk. Cevabımız A seçeneğidir. Peki B seçeneğini bir deneyelim. C seçeneği daha kolay aslında. iki ile genişlettiğinizde otuz iki ile ikiyi çarp altmış dört, elli ile ikiyi çarp yüz, yüzde altmış dört olarak yazabiliriz. B seçeneğinde nasıl bir işlem yapacağız da ondalık gösterime çevireceğiz? Çocuklar önce sadeleştireceğiz. yetmiş beşi herhangi bir sayıyla çarparak ya da e, bölerek on yüz bin yapamıyorum. Önce üçe böleceğiz. yetmiş beşi de kırk sekizi de ve on altı bölü yirmi beş olarak yazacağız. Sonra da paydamızı yüz yapmak için dört ile genişleteceğiz. dört kere yirmi beş yüz olur. dört kere on altı da altmış dört olur. Bunu da sıfır tam yüzde altmış dört olarak yazabiliriz. Dolayısıyla cevabımız nedir? A seçeneğidir. Evet, onuncu sorumuz. Kare bölü on iki küçüktür. Eksi bir bölü dört sıralaması kare yerine aşağıdaki tam sayılardan hangisi yazıldığında doğru olur demiş. Şimdi çocuklar burada kare bölü on iki küçüktür. Eksi bir bölü dörtten. Biz paydalarını eşitlemeden karar vermeyeceğiz. Dolayısıyla bir eksi bir bölü dördü üç ile genişletip şu şekilde yazacağız. Eksi üç bölü on iki kare bölü on iki. Bu şekilde yazdıktan sonra paydaları eşit ise hangi kesirler küçüktür? Payı küçük olan kesirler küçüktür. Dolayısıyla biz buraya eksi dört yazarsak eksi dört bölü on iki küçüktür eksi üç bölü on ikiden deriz. Negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçülürler, unutmuyoruz. Dolayısıyla buraya gelmesi gereken eksi dörttür. Cevabımız da D seçeneği olur.
on birinci sorumuz rasyonel sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet. Şimdi burada da neye göre, yani şuraya yazalım. Eksi iki bölü üç, eksi üç bölü dört, eksi beş bölü on iki kesirlerini hangi yöntemle sıralayacağımıza karar vereceğiz. Bakın burada paydaları eşitleyerek sıralayabiliriz. Paydaları on ikide ne olur? Bunların eşitlenirler. Birinci kesrimizi dört ile, ikinci kesrimizi üç ile genişlettiğimizde eksi sekiz bölü on iki, eksi üç bölü dördü üç ile genişlettik. Eksi dokuz bölü on iki, eksi beş bölü on ikinin paydası zaten on iki. Bu şekilde paydaları eşitlendikten sonra payı küçük olan küçüktür. Negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçülürler. Bunu hep hatırlatıyorum. Bakın çocuklar burada eksi sekiz, eksi dokuz, eksi beş. Bunlardan en küçük olanı eksi dokuzdur. Eksi dokuz bölü on iki, eksi üç bölü dörde eşittir. Eksi üç bölü dört en küçük kesrimizdir. İkinci payı küçük olan eksi sekiz bölü on ikidir. Paydalar eşitlendiğinde o da eksi iki bölü üçe eşittir. O da küçüktür. beş, eksi beş bölü on ikiden diyoruz. Bu şekilde sıralama hangisinde var? B seçeneğinde var. Cevabımız B seçeneği olur. on ikinci sorumuz aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisi diğerlerinden daha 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 büyüktür demiş. Şimdi çocuklar bunları birer kez açacağız. Yani A'daki sayıyı sıfır tam iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş şeklinde gidecek. Bakın iki yüz otuz beş devirli. Bu şekilde gidecek. B seçeneğinde şu şekilde açacağız. sıfır tam iki devirli değil, otuz beş devirli. otuz beş, otuz beş şeklinde gidecek. C seçeneğinde sadece beş devirli, sıfır tam yirmi üçü yazacağız. beş, beş, beş şeklinde gidecek. Birer kez açacağız. D seçeneğinde de sıfır tam binde iki yüz otuz beş devirli olan yok. Şimdi karşılaştıracağız. Diğerlerinden büyüktür diyor. Sıfır tamı var hepsinin de. Sıfırlar eşit, tamlar eşit olduğuna göre onda birler basamağına geçeceğiz. Hepsinde iki var. Onda birler basamağına. Sonrasında yüzde birler basamağında A'da üç, B'de üç, C'de üç, D'de de üç var. Hepsi eşit olduğuna göre binler basam-, binde birler basamağına bakacağız. Binde birler basamağında bunun beş var. Bunun da beş var. Bunun da beş var. Bunun da beş var. Şimdi D seçeneğinde istediğimiz kadar sonuna sıfır ekleyebiliriz. Unutmuyoruz.
on binde birler basamağına geçtiğimizde on binde birler basamağı A seçeneğinin iki, B seçeneğinin üç, C seçeneğinin beş, D seçeneğinin ise sıfır. Burada on binde birler basamağı en büyük olan C seçeneği olduğu için cevabımız C seçeneği olacak. Evet, burada bitiriyoruz. Bundan sonraki testlerimizin çözümlerini de kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.